Olacak. Şu anda Dinçer Akgün ve Taner Oylukan start finish noktasındalar. Röportaj sırasında Dinçer Akgün'ün gene aynı virajda bir spinini gördük. Biraz daha yukarıdaydı galiba. Evet, şu anda da start verildi. Dinçer Akgün hızlı bir çıkış yaptı. Taner Oylukan'ın ise içeride olma avantajı var. İlk viraj
Bu arada iki tane Citroen Saxo seyrediyoruz. Bir tanesi yeni kasa, bir tanesi eski kasa.
eski.
Ama Citroen'ler tabii ki bunlar da kategori bir araç olmalarına rağmen aslında Palio'lara göre biraz daha üstün otomobiller. Çünkü daha üst teknik seviyede ekipmanlar kullanmaya müsaitler ve rally otomobillerinin yarış ekipmanlarını kullanması için belirlenen, üretici firma tarafından belirlenen bazı kıstaslar var. Citroen otomobillerde ise bu çok daha gelişmiş bir seviyede. Diferansiyel kilidi gibi, şanzımanda özel bir dişli grubu gibi bir takım teknik olarak daha kompetitif, daha yarışmaya müsait parçalar kullanmalarına müsaade edilebiliyor. Bu da haliyle diğer standart kategorideki otomobillere göre daha performanslı olmalarını sağlıyor. Tabii burada genelde Fransız otomobillerinin bu şekilde yapılmasının büyük bir avantajı var tabii ki. Yani bir Peugeot'un da bir Citroen'in de her zaman dünya parkurlarını zaten biliyoruz.
Citroen deyince Sebastian Loeb, başka bir şey gelmiyor insanın aklına.
Evet.
Kıbrıs Rally'sinde de gene öndeydi.
Tabii. Evet.
Dün ilk günü önde bitirdik bildiğim kadarıyla.
Zaten artık birinci değil, ikinciyi merak ediyoruz.
<laughs> Hirvonen mi olacak?
Yani birinci yani
Dani Sordo mu olacak?
birinci belli.
Birinci belli, evet.
Schumacher'in bir dönem Formula 1'i domine ettiği gibi şu an Dünya Rally Şampiyonası'nda Sebastian Loeb Citroen'i domine etti yıllardır. Tabii bu arada
Oo, çok güzel toparladı. Çok güzel toparladı.
çok ciddi bir rekabet var şu anda yalnız.
Evet. İnanılmaz bir mücadele yaşanıyor. Taner Oylukan, Dinçer Akgün. Dinçer Akgün çok fazla yarış tecrübesi olan bir isim değil. Bu 2008'de yarışmaya başladı ve Ege Rally'sine katıldı ancak onu da bitiremedi Dinçer Akgün. Bu tür yarışlar özellikle yarış zevkini yaşamak isteyenler ve kendini geliştirmek isteyenler için çok önemli bir altyapı oluşturuyor aslında sevgili izleyenler.
Kesinlikle, çünkü kapalı bir parkurdasınız. Standart bir pisttesiniz. Ezberleyebiliyorsunuz. Etaptan çok sürüşünüze odaklanabiliyorsunuz. Sürüşünüze odaklanabildiğiniz için de kendinizi geliştiriyorsunuz. O yüzden çok daha doğru.
Evet, mücadele çok yakın, başa baş bir mücadele. Taner Oylukan'ın birazcık avantajı var, iç kulvar avantajı var. Ama Dinçer Akgün de bu mücadeleyi bırakacak gibi gözükmüyor. Son tura girdiler. Kategori 1'in 5. ve 6. aracı parkurda sevgili izleyenler.
Taner'in arabasının içindeyiz. Şu anda Taner Oylukan'ı izliyorsunuz sevgili izleyenler. Ve yarışın sonlarına yaklaşıyoruz. Dinçer Akgün, Taner Oylukan ikilisinde eyvah, yine bir spin. Taner Oylukan, Dinçer Akgün. Sevgili izleyenler, Taner Oylukan önde götürdüğü yarışta son virajda spin attı. İşte izliyorsunuz spini yavaşlatılmış gösterimde. Son tura giriyorlar.
Tabii bu kadar yakın rekabet olduğu zaman bir baskı da oluşuyor. Çünkü birbirlerini görmeye başlıyorlar karşılıklı kulvarlardan. Bu tip yarışlarda birbirini gördüğün zaman yanında motivasyonun ve temponda o oranda etkilenmeye başlıyor. Haliyle bu tip şeylerin de olması kaçınılmaz.
Evet, son tura büyük bir avantajla girecekti Taner Oylukan, ancak son virajda attığı spin bakalım nasıl bir derece getirecek ona. Dinçer Akgün rakibinin yaptığı hatayı iyi değerlendirdi diyebiliriz.
Ve bitiriyor.
Ve finişe ulaştı.
Dinçer Akgün yarışını tamamladı.
Şimdi de Taner Oylukan'ı bekliyoruz. Ne yazık ki 3. turda attığı o spin, son virajda attığı o spin çok zaman kaybına neden oldu ve Dinçer Akgün'e birinciliği getirdi bu ikilide.
Taner Oylukan da yarışını tamamladı. Yarış derecelerini birazdan vereceğim. Şimdi Serdar Onamlı ve Serhan Türkkan yarışacak.
Serdar Honamlı, Serhan Türkkan ikilisini izleyeceğiz birazdan. Serdar Honamlı'yı geçen sezon otokros finalinde de izlemiştik ve şampiyon olmuştu. Antalyalı sürücü Serdar Honamlı sevgili izleyenler.
Taner Oylukan'ın derecesi 5.04.23 olarak ulaştı elimize.
13 numaralı kapı numarasıyla Serdar Onanlı sağ kulvarda. 10 numaralı kapı numarasıyla Serhan Türkkan sol kulvarda.
Taner Oylukan'ın o virajda küçük spini ama sonra toparlayıp yarışa devam etmesi, ancak ardından 3.
Bir önceki yarışın sonuç dereceleri: 15 numaralı kapı numaralı Serhan Dinçer Akgün 5 dakika 4 saniye 23 salise.
turun son virajında yaptığı hata ona birincilikten etti onu.
11 numaralı kapı numaralı yarışmacımız Taner Oylukan 5 dakika 5 saniye 22 salise.
Taner Oylukan 5.05.22, Dinçer Akgün ise 5.04.23'lük derece elde ediyorlar. Ve Kemal Çetinkaya şu ana kadar çıkan isimlerin içinde en iyi zamanı imza atan isim oluyor. 5.03.38'de sevgili izleyenler. Tabii son ikili Serdar Honamlı ve Serhan Türkkan, buradan çıkacak derece çok önemli çünkü Serdar Honamlı'yı hatırlıyoruz. Geçen senenin otokros kategori 1 şampiyonu.
Serdar aynı zamanda Antalyalı bir pilot ve uzun yıllardır yarışıyor. Dünya Rally Şampiyonası yarışında da burada start aldı ve yarıştı. O yüzden Antalya'nın etaplarını da gayet iyi biliyor. Süratli bir isim. Kemal'in zamanını geçme ihtimali olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü buraları gayet iyi biliyor.
Serdar geçen sene burada yine aynı aracıyla Fiat Palio'yla kategori 1'de 4.51.39'luk bir derece elde etmişti. Yani şöyle bir bakıyorum 5.03.
8 saniye daha hızlı.
Evet. Bakalım bugünkü performansı neler gösterecek bize. Sıralama turlarında attığı zamanı seyircilerimize aktarmak istiyorum. Serdar 2.30.02 ve Serhan Türkkan da 2.28.2 ile sıralama turlarında zaman elde ettiler. Son 5 ve start sevgili izleyenler. Serdar Honamlı, Serhan Türkkan kategori 1'in son yarışçıları şu anda parkurda. Serdar Honamlı'yı izliyoruz. Turuncular, kavun içiler renkli aracıyla birlikte gene başa baş bir mücadele. Kategori 1'in iddialı ismi Serdar Honamlı. Serhan Türkkan da bu mücadelede ben de varım diyor.
Çekişmeli bir kategori 1 yarışı izliyoruz şu anda. Son yarışçılar kategori 1'de sevgili izleyenler. Serdar Honamlı bu parkuru iyi tanıyor. Daha önce Dünya Rally Şampiyonası'nda da bu parkuru kat etti. Dünya Rally Şampiyonası'nın Türkiye ayağı diye düzelteyim. Ve Serdar Honamlı ilk turun birincisi.
Şu an tabii iç dış farkı vardı.
Şimdi daha net ortaya çıkacak.
Evet. Bir sonraki turda daha net göreceğiz farkı.
İkinci turdalar yarışçılar.
Yani var mı daha doğrusu onu göreceğiz. Çok yakınlar çünkü.
Antalyalı sürücü Otokross'un 2008 şampiyonu Serdar Honamlı sevgili izleyenler. Serdar Honamlı'nın iç görüntüsü ekranlarınızda şu an. Yine çok yakın olduklarını görebiliyoruz. Serdar Honamlı'yla Serhan Türkkan'ın
Tabii bu arada bizim bu yarışı seyretmemizi, organize etmemize imkan sağlayan önemli olan yerleşkemiz tabii ki burası. Akdeniz Üniversitesi, biz kampüsü içerisindeyiz. Ömer, senin de bildiğin gibi. Burası Akdeniz Üniversitesi'nin de bir bölümü oluyor, kısmı oluyor. O yüzden onlara da teşekkür ediyoruz.
ama çok önemli bir ev sahipliği yapıyorlar.
Bu arada hafif bir temas oldu.
Serhan Türkkan,
Evet, Serhan Türkkan arabasının bariyerleri yaslayarak döndü.
bakalım orada herhangi bir sorun var mı?
Evet.
Aracında bir sorun var mı? Evet, izliyoruz.
Kaportada bir sıkıntı var. Su bariyerlerine vurdu ama su bariyerlerinin özelliği tabii ki esnek olması. Oysa demir bariyerleri vurmuş olsaydı çok daha ağır bir hasarla kesinlikle o daha da büyük bir ihtimal.
Belki yarış dışı kalacaktı.
Ancak su bariyerlerinin olması izleyicilerimizin de gördüğü gibi bariyerler birbirinden ayrılarak aracın yola devam etmesini sağladı. Şu an Serhan'ın tamponunu görüyorsunuz.
Evet. O hafif bir
Kırılarak altına katlanmış.
kırılma, evet, alta kalmış.
Ama lastiğe değmiyor. Umarım lastiği sürterek lastiğin hasar almasını sağlamaz. Ama belli ki temposundan bir şey kaybetmiyor.
Kaybetmiyor.
Evet.
Çok çetin bir mücadele yaşanıyor kategori 1'in.
Şimdi kafa kafaya gelecek.
Evet, son viraj.
Şu viraj çıkışı önemli. Evet.
Son viraj. Siz Serhan Türkkan'ı izliyorsunuz şu anda ekranlarda.
Evet. Serhan gerçekten çok güzel döndü son virajı.
Serhan çok güzel döndü ve son tura da önde girmeyi başardı. Serdar Honamlı biraz geride.
Serdar Honamlı'yı izliyorsunuz. Çok az bir farkla ikinci sırada döndü. Bu ikilinin içinde Serdar Honamlı. Serhan sürekli arkayı kaydırarak bu biraz da göze hoş gelecek, göze hoş gelecek görüntüler.
Seyirciye <laughs> derler, evet, genelde evet. Arabasını erkenden çevirerek virajdan düz çıkmasını sağlıyor. Aslında çok göze hoş gelen bir teknik.
Aynı zamanda doğru yapıldığında çok da büyük avantajı oluyor.
Tamamen sürüş stili tabii Sebastian Loeb'u böyle pek göremezsiniz.
Evet. <laughs> Çok çizgi.
Evet.
Normal pist yarışı gibi oluyor onun yarışları genelde.
İşte %50'ye yakın kazanma oranı da olan dünyadaki tek insan şu anda.
Ve mücadele başa baş sürüyor diyebiliriz. Sevgili izleyenler, Serhan Türkkan'ın aracı köprünün üstünden Serdar Honamlı alttan geçecek.
Şimdi son bir turları daha var.
Evet.
Şimdi iç dış farkı var.
Yok, şu anda, evet, şu anda bitiyor.
Evet ve bitiyor.
Son virajlar. Serdar da bu virajı kapatmaya çalıştı ama Serhan Türkkan bu ikili içinde finişi ilk gören isim oldu.
Serdar Onamlı ve Serhan Türkkan yarışlarını tamamladılar. Yarış derecelerini birazdan açıklayacağım.
Dereceler çok önemli.